Hı.
O kız ondan sonra böyle aşağılayıcı bir şeyler yaparsın. İşte o artık benim gözümden düşer.
Perdeler altına telefon düzenli göstermez.
O kız böyle başkalarıyla çıkıyorsa, yemeğe gidiyorsa o artık hiç benim umurumda değil.
Arasında.
Böyle kızlar bulunmaz. Önce kızın güzelliğine bakılır. Böyle kendisine çeki düzen veriyorsa olmuş olur. Bu kızla evlenirsin ama nerede bir kıza baktın mı böyle elbiseleri falan hiç güzel değilse, kız kendisi herkesle takılıyorsa ondan işte o kız olmaz. Çünkü kızı böyle beyninden anlayacaksın, böyle birkaç gün falan bekleyeceksin, böyle bakalım kızın böyle takip edeceksin, yanlışları varsa o kızla evlenmeyeceksin. Ama yoksa bu bil ki güzel kızmış. Evlenince böyle güzelleşir sonra
Allah sana aman sabahlar olmasın.
<laughs> ondan sonra o kız işte güzel olur. Ama böyle hep çirkinlik şeyler falan yaparsa, böyle viski bir şeyler içerse ben onu sigara içerse zaten onun gözü sigarayı götünde söndürürüm.
Sigara ama sen içersen
Ben içmem. İçersem de
senin içerir.
kadın
İçerse o seninkini de söndürür.
söndüremez.
Neden?
Çünkü ben onu gebertirim.
Hmm.
Anneme bir karşı gelsin pa pa. O kim biliyor musun? Kim olur biliyor musun? Benim adım Gürkan Özkan derim.
<laughs> O kim lan?
Gürkan Özkan boksçu. San san
He, kickbox.
Ondan sonra kıza gelirim.
İyi kız nasıl olur? İyi kız.
Bak iyi kız dedi, böyle iyi davranır. Ondan sonra herkese iyiliğini itiraf etmesi lazım. Ondan sonra kendi böyle bir yere gittiğinde böyle hiç utanırsa ondan sonra o kız bil ki güzel kız demek. Ondan sonra kendi böyle her gün güzel yemekler yaparsa ondan sonra onun bil ki elleri marifetli. Ondan sonra o kızı hep sevmeli lazım. Sevmelisin. Yok, o sen onu sevmezsen o seni hep sever. Ondan sonra eğer kızı eskidiyse hemen takoz yaparız.
<laughs> Takoz derken takas mı?
Ondan sonra giderim bir kızı aldatırım, derim ki senin annen artık benimle evlenmeme izin vermiyor. Ondan sonra
Kandırmıyorsun.
artık aramızda kan davası çıktı derim. Baban geldi ben evlerine gittim sizin eve, beni kapıdan kovdu derim. Ondan sonra o kız da hemen zaten onu böyle kötü şeyler yapınca o kız senden ayrılır. Gidersin başka kız bulursun.
Oo.
Peki Hikmet, şimdi bir kıza aşık oldun diyelim. Mesela onunla evlenmek istiyorsun. Babana konuyu açacaksın. Ne dersin baba?
Derim ki baba işte ben böyle bir kızı seviyorum, ona aşığım. O onsuz geceler olmuyor derim. Ondan sonra <laughs> her gün rüyalarıma giriyor baba derim. Ondan sonra baba onu çok seviyorum derim. Ondan sonra baba derim. O da her der. Ondan sonra baba ya ben bu kızı seviyorum ama siz izin verir misiniz derim. Babam da evet ya da hayır derse, hayır derse ben kızı evinden kaçırırım. Evet derse kaçırmam. Ondan sonra giderim ailesine söylerim. Ondan sonra neydi böyle zengin olunca ondan sonra ailesini de babamları da yanıma alırım. Babamlara villa alırım.
<laughs> Ya zengin olmazlar.
Zengin olmazsa mı?
O kızın ailesi zengin olmaz.
O zengin olmazsa onlar derim ki sizin gibi böyle şey olmaz derim. Neydi?
Ben sizin kızınızı almam mı? Ben.
He, ondan sonra bir de derim ki siz bu kızınız bana hiç iyi davranmıyor. Anama babama davranmıyor. Ben de onu bir güzel kickboxçu yaparım.
Ne yaparsın?
Kickboxçu.
Ha.
Ondan sonra kızı bir güzel evde döverim. Dövmeden de evine göndermem. Bana göre bunlar kardeşim ya. Bu şimdi bu kız böyle yaparsa yarın öbür gün daha kötüsünü yapar.
Mesela.
Mesela diyelim kız her gün böyle bir adamlarla geziyor. Böyle hırsızlık yapmaya çalışıyor. Seninle evlendi diyelim. Ondan sonra seni böyle hemen viskiye alıştırıyor. Ondan sonra o seni böyle hemen uyutuyor. Hemen o kız paralarını, her şeyi, arabanı, her şeyini alır kaçar. Ama mesela ben hiç öyle yapmam. Ben onlar gibi viski içmem. Viski kıza içtiririm, parayı ben alırım derim.
<laughs> Vay. Hikmet sen işi biliyor musun?
Biliyorum kardeşim. Ben bir de Cumhuriyet Başkanı'nın yalaka çekeceğim bu Cumhuriyet Başkanı'na.
Neden?
Çünkü beni işe alır zengin.
Kim o Cumhuriyet Başkanı?
Tabii ki de Tayyip Erdoğan.
<laughs> Sen onu nereden tanıyorsun lan?
He? Onu mu? Televizyonlarda görüyorum. Böyle numarasını alırım. Ondan sonra
Ne dersin?
derim ki ben işsizim. Evim çok. Bodrum'da oturuyorum. Beni lütfen işe alın. Ondan sonra o da evet derse ya da hayır derse ondan sonra öyle işte.
<laughs> Cumhuriyet Başkanı'nın kızını alsın.
Yok ya.
Neden?
Çünkü beni adamlarıyla gebertir.
Neden? Senin kadar yakışıklı bir de böyle saçlarını bile dikersin.
Şımartmayın ya beni, şımartmayın ya.
Ama ne kadar zekisin, çalışkansın.
O da Allah'tan işte.
<laughs> Senden iyisini mi bulacak Cumhuriyet Başkanı?
Belki evlenmiştir.
Hayır, onun bekar kızı var.
Nereden biliyorsun?
Senin yaşında. Televizyonlara çıkıyor.
Yok ki.
Var var.
Yok. Ben hep seyrettim.
Takip ediyor musun böyle?
Takip etmiyorum televizyonlarda ne diyor.
<laughs>
Tabii Cumhuriyet Başkanı <laughs> 1000 tane arabası, 200 tane arabası var. Bizim sıfır ya.
Sen de ileride Cumhuriyet Başkanı olursun belki.
Ben Cumhuriyet Başkanı olursam hemen dilencileri alırım, zengin ederim. Babamları da alırım. Babamları en lüks yerde yaşatırım. En lüks.
Neresi orası en lüks yer?
Hani Ada Park var ya, Ada Park'ın yanına bir yaparım.
<laughs> Orası mı en lüks yer?
Hani Ada Park var ya hemen yana.
He.
Oradan da Ada Park'a bir yeri yaparım. Derim ki bak buradan bu Cumhuriyet Başkanı annesi babası derim. Çıkarım karşısına. Eğer bunu almazsan seni buradan kovdurturum derim. Kovdurturum derim. Ondan sonra hemen kovarlar.
Sen Cumhuriyet Başkanı olunca ne yaparsın?
Cumhuriyet Başkanı olursa hep kadın değiştiririm. Hep. Nasıl olsa Cumhuriyet Başkanıyım Allah Allah.
<laughs> Tayyip Erdoğan öyle mi yapıyor?
Ha Tayyip Erdoğan işte biraz kafana oynak ya. Bir tane bulmuş çingeneden kadın. Allah'ım ya.
Sen öyle yapmaz mısın?
Her gün bir tane kadın değiştirdim. Her gün, her gün, her gün.
<laughs> Yok.
Bir tanesiyle bir gün, bir tanesini bir gün.
Nerelere gidersin?
Her taraf.
Mesela.
Arabam aldım mı? Valla çekerim altıma 1000 tane araba. Bir sürü kadın doldururum içine. Haydi yolla.
Başka yanında kim? Abini almaz mısın?
He?
Evet.
O bana hep vurursa işte kendi bilecek. Gelecek ayağımı öptüreceğim. Çıkartacağım çorabımı şöyle. Öp bakayım diyeceğim. O da çek. Bir de buradan eğer Kadir abim tabii böyle birisini her kızları gösterirse tanımadık kızları gösterirse onlara buradan öpücükler yolluyorum.
<laughs> Hadi el salla da kapatalım.
Bye bye. Hello. Bye.